Evet arkadaşlar, şimdi ise ayıcığımızın ayağını öreceğiz. Bütün parçalarımızda olduğu gibi sihirli halka ile başlıyoruz. 6 sık iğne yapıyoruz halkamızın içerisine. Sihirli halkamızın içerisine 6 sık iğnemizi yaptık. İşaretimizi koyduk. Başladığımız yer kaybolmasın diye. İkinci sıraya geldiğimizde ise karşı ilmeğin içerisinden gördüğünüz gibi bu ilk yaptığımız sık iğne, onun tepesine batarak bir üst sıraya geçiyoruz. 6 sık iğnemiz vardı. Toplamda 12 sık iğnemiz olacak. Yani her ilmeğin içerisine çift batıyoruz. Toplamda 12 sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıraya geldiğimizde ise farklı bir şey de göstermek istiyorum arkadaşlar. Sihirli halkayı başladığımız arkada bir ipimiz duruyor. Onu kaybetmek istersek, hoşumuza gitmiyor ise bu görüntü, böyle ilmeğimizin tepesine tutarak da yedirebiliriz. Üçüncü sırada bir tek öreceğiz, bir çift, yani bir tek batıyoruz. Bakın ipi elimle tutuyorum. Aynı zamanda da örerken kaybedeceğim onu. Bir sonraki ilmeğimizin içerisine çift batıyoruz. Bir tek, bir çift. Üçüncü sıramızın sonuna geldik. Çift yaparak bitirdik. İşaretimizi bir üst sıraya alıyoruz. Dördüncü sıramızda ise iki tek örüp bir artış yapacağız. 2 tek ördük. Bir çift batıyoruz. 1 2 tek batıp bir çift batıyoruz.
Dördüncü sıramızın da sonuna geldik. Yapacağımız işlem sonuna geldiğimizde hep aynı. İşaretimizi bir üst sıraya çıkarmak. 5 ve 6. sıralarımızı ise tek seferde batarak düz öreceğiz. İlmeklerimizin tepesine tek seferde batıyoruz. Artış veya eksiltme yapmıyoruz. 7. sıramıza geldiğimizde ise en son 4. sıramızda 2 sık iğne yapıp bir artış yapmıştık. 7. sıramızda ise 2 sık iğne bir kesme işlemi yapacağız. Artık ayağımızın alt tabanı oluştu. Kesme işlemine geçiyoruz. 1 tek batıyoruz. İkinciyi de tek batıyoruz. Üçüncü de kesme işlemi yapıyoruz. Buna 2 tek bir kesme işlemi diyorum. 2 tek batmak, bir de kesmek. Sıramızın sonuna da geldik. İşaretimizi bir üst sıraya alalım. 8. sıramızda ise ayıcığımızın ayağının ön kısmını yapacağız. 4 sefer toplamda kesme işlemi yapıyoruz. Arkada ise 10 sık iğne öreceğiz. Tekrar bir üst sırada yine kesme işlemi yapacağız. Ayakkabının önü gibi, patiğin önü gibi bir şekil alacak. Kesme işlemimize başlıyorum. Sıramızın başında kesme işlemine başlıyoruz. İşaretimizi araya koydum. 4 sefer kesme işlemimiz oluyor. 2 3. kesme işlemimizi yaptık. Gördüğünüz gibi 10 sık iğne örüyoruz.
Toplamda 10 sık iğne olacak arkası, onu saydım emin olabilmek için. Düzenli bir dikkatli izlerseniz hiçbir aksilik çıkmadan aynı sayılar sizde de olabilir. Karıştırmadığınız sürece. 4, bakın yakından göstereyim. 1, 2, 3, 4 kesme işlemi yaptık. 1, 2, 3, 4 tek örüyoruz. 5, 6, 7, 9 ve 10. 4 kez kesme işlemi yapmıştık. 1, 2, 3 ve 4. 9. sıramızda ise 2 kesme işlemi yapıyoruz. 1 ve 2 kestik. Yine 10 sık iğne öreceğiz işaretli yerimize kadar. Buraya geldiğimizde ise işaretimizi alalım. 4 bir kestik, 2 bir kestik. Gördüğünüz gibi önü şekil aldı. İçerisine elyafla dolduracağız. Ön kısmı biraz açılsın. Şöyle biraz esnetip içerisini dolduralım. Evet, içerisini elyafla doldurduk. Ayağımızın önü şişti. Şekil aldı. Gördüğünüz gibi. 9. sıramızda 2 kesme işlemimiz vardı. 10. ve 12. sıramızda toplamda 3 sıra düz örüyoruz. Artırma veya kesme işlemi yapmıyoruz. 3 sıra düz öreceğiz. Evet arkadaşlar, toplamda 3 sıramızı ördük. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Toplamda 12 sıramızı tamamladık. İşaretimize ihtiyacımız yok artık. Biraz da ağız kısmına elyaf koyalım. Buraya çok fazla koymaya gerek yok. Çünkü ayıcığımızın altına dikilecek. Oturma pozisyonunda olacak ayıcığımız. Bakın diğer ayakta olduğu gibi.
Birleştirme işlemimiz var. Gördüğünüz gibi işaretimizi çıkarttık. Ağız kısmını birleştiriyoruz. Hem bu tarafta hem arka tarafta ilmekleri var. İkisinin ağzını birleştireceğiz. Dikiş yapar gibi. Bize bakan ilmeğe tığımızı takıyoruz ve aynı arkasından gördüğünüz gibi çıkartıp başını dolamadan almıştık tığımızı. Tek seferde çekerek sık iğne yapıyoruz. Yine aynı. Bakın. Bakın. Çok kolay. Dikkatli olursanız ilmekler arka arkaya geliyor. Bizi zorlayan herhangi bir şey yok. Köşede tek olanı da böyle alalım. Zincir çekmeden, hiçbir şey yapmadan olduğu yerde tekrar çeviriyoruz. Ve aynı deliklerin içerisine sık iğne yaparak sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. İpimizi dikme payı bırakarak kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ayağımız hazır.